Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün sizlere top lane'de Vayne oynayacağım. Karşımda Irelia var. Bana uzun zamandan beri cam biçenli, elektrik devir kılıcı ve fırtına biçenleri Vayne, Riven diyordum. Vayne oynar mısınız diyordunuz arkadaşlar. Ben dedim ki okey diyeyim. Arkama da yaslandım ve Mustafa'yı çağırdım Discord'da. Hoş geldin Mustafa'cığım.
Hoş bulduk. Bird.
Bird. Adamı açtım ekranı, dedim ki kardeşim bak gel Ghost misali sana burada dedim Vayne oynayacağım. Basıyorum Ghost'u. İzleyin arkadaşlar şimdi buraya bakın. Bir level cheese taktiği Vayne'de hiçbir zaman sekmez arkadaşlar. Her zaman çok rahat bir şekilde at bakayım flash'ını. İlk kanı gitti.
Bu ne oğlum? Bu ne la? Bu nasıl bir çar?
Ne? Ya öyle. Top Vayne kanka bu. Bilmiyor muydun?
Harbi mi?
Tabii. Top Vayne. Hayırlısı olsun.
11 level'da yamulttun.
Bir level cheese taktiği kankam Vayne'de her zaman çalışır. Ama sıkıntı şu. Top'a çok fazla gank yiyeceğiz arkadaşlar. Bir de burada bir base'lemem gerekebilir aslında. 2 olursa çünkü Hakuna Matata.
Kim?
<laughs> Hakuna Matata.
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Bak 2 oldu mesela burada. 3 oldum aslında. Seviye diff olduğu için sıkıntı olmayabilir. Eğer herhangi bir şey yemezsem farmdan bana sekecek. Al sekmedi. Tık. Tık. Tık tık. Mesela.
Arkada müzik var.
Duyabiliyor musun?
Evet.
O telifsiz müzik işte.
Şaka yapıyorsun.
Yo, niye?
Güzelmiş.
Şimdi şarkı kime ait diye söylesem patlarsın o zaman.
Kime ait?
League of Legends.
Ne diyorsun ya?
Görebiliyor musun?
Mortal Reminder.
Pentakill. Ben burada farm yaparken sizler de aklınızı yaslanın. Bu video özel sizden 1000 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
Let's go diyelim. Devam edelim. Ne yapıyorsun Irelia? Beni korkuttun bir tık. Yapma öyle şeyler. Irelia full stack'ken aslında sıkıntı da. Top Vayne her türlü sıkıntı arkadaşlar. Bir de can biçen, fırtına biçen, o elektrik devir kılıcı falan topladığın zaman bu karakter değişik bir hal alıyor. Hele ki late game'de. Hele ki üstünü kurduğunuz takdirde her türlü paramparça edebiliyorsunuz rakibinizi. Bu adam bana sinsi bir şeyler yapacak gibi geldi. Vuracağım bir tane şöyle. Bir tane daha vuracağım. Aşağı move. E. <laughs> Dediremedi, tamam, atıyorum base'imi. Oh, birazcık 3.5 oldum bu arada bak Yusuf Yusuf. Umarım buradan gank yemem. Yer miyim?
Yemez.
Yemem. Çizmeyi aldım, bot çektim.
Bird.
Oh, iyi iyi oldu. Arkadaşlar bu arada bu hafta Mustafa'ya çok mükemmel bir şey çektik. Ne çektiğimi söylemeyeceğim ama izlerseniz bayılacaksınız. Açıklama kısmına Pi ve lol koydum. Takipte kalın. Gidin oraya bir beğeni atın arkadaşlar, okey. Bir tane vuracağım buna şimdi. Mustafa kestin mi?
Kestin kestin. Bak çok rahat. Çok profesyonel.
Puh. Puh. <laughs> İlk eşya çizme aldım ama top lane her zaman sıkıntıdır arkadaşlar. Burayı pushluyorum arkadaşlar. 6. seviyeye ulaştık. Aman Allah'ım. Bir tık erken oldu gibi burası. İyi, güzel. Aa, burada kurtçukları alan bir Nocturne var. Nocturne'a bakar mıyız hocam? Bir bakmak istiyorum aslında. Çıkar mı buradan? Bakayım bir. Nereye gitmiş olabilir? Aha. Korkma korkma, geldim geldim. Hasar çıkart.
Ben de o. Görürsem vururum da bu göremiyorum. Bir de manam kalmadı. Q atmaya çalıştım. Tamam çıkayım. Arkadaşlar sizler de böyle farklı şampiyonlar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bakın buradan Furkan kardeşimin, Furkan Alfa kardeşim dedi ki Vayne Vayne top, Vayne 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 top, Vayne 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 top dedi böyle. Dedim ki çekeceğim kardeşim, söz verdim dedim ve içeriğini çektim. Ki ben normalde Vayne top'tan nefret ederim, sevmem. Saygısızlık.
Yapma ya.
Saygısızlık kardeşim ama sıkıntı yok. Burada arkadaşlar 6. seviyeye kadar 2 defa Q'ya verdim. Artık şimdi W fullüyorum. Bunu yaptığınız zaman 6. seviyede fazladan Q atıyorsunuz. Cooldown'u düştüğü için güzel bir taktiktir. Eskiden yaparız biz bunu. Yani yıllardan beri bilindik bir taktiktir aslında ama bilmeyen için söyleyemedim burada. Nocturne'un mavisi çıkacak. Mavi bir gidip vurabilirim aslında. Şurayı ufaktan pushlayacağım. Farmımız fena değil ama iyi de değil. Ama fena değil. Bir wav'de alırsam 60 olacak. Bana mı geliyor? Ulti Q yaparım. Tamam, bana gelmiyor. Buradaki farmları yavaş yavaş ittireceğim. Hiçbir farmı kaçırmamam gerekiyor. Attık dodge'umuzu. Ulti kullanmıyorum hala. Bir direkt çimene girdim arkadaşlar ki vuramasın bana diye. <laughs> Adamın attığı o flash neydi peki? <laughs> Tilt mi oldu acaba bu adam? <laughs> Galiba bir tık tilt olmuş olabilir ama tilt olma kankam. <laughs> O flash neydi demeye korkuyorum sövecek diye şimdi. Demek de istemiyorum pek. Alır mıyım plate'i? Vallahi aldım plate'i galiba. Alamadık mı? Atlarsa Q'la ölüyorum galiba. Kaçıyoruz mu? Ölüyoruz mu? W'su var. Manam yok Q'ya. Manam yok. Vallahi kaçıyormuşuz arkadaşlar dümdüz. Abi de öldüm orada o. Mortingenstreise. Arkadaşlar bu arada 30.500 kişi olmuşuz. Dolardan çok daha hızlı ilerliyoruz şu anda. Öyle diyeyim. Keşfetten gelip ilk defa izleyen dostlarım, kardeşlerim, hoş geldiniz. Takipte kalın, abone olun. Düzenli olarak içerik çıkartmaya devam ediyoruz. Let's go diyelim bakalım. Bir tane daha vurdum. Tertemiz. Aa, tempo var. Tempo tempo. Zınk. Bir tane daha. Çok güzel. <laughs> Aman diyeyim. Ayağımıza yoktan bir kill daha geldi arkadaşlar. Top Vayne diyorum, susuyorum arkadaşlar. Daha eşyamız bitmedi. Eyvah eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Bence buradan bir tane daha plate çıkartırız. Hatta bir wave daha alırım gibi geliyor bana. Mavim de var. Q'yu spamlaya spamlaya keseceğim farmları. Attım duvara. Ölme ihtimalim çok yüksek. Bırak beni. <laughs> <laughs> Allah kahretsin lan. Okey. Cam biçen aldık. Şimdi arkadaşlar elektrikli devir kılıcına gidiyoruz. Öleceksin işte, ne zorluyorsun. Biraz daha iyi oynayabilirdim aslında oraya ama my bad diyelim. Potumu satacağım, bir tane hançer alacağım arkadaşlar. %12 12'dir yani bence. Ekko bence buraya gelecek. Bakayım bir. Ya bakalım Ekko. Eyvallah. Eyvallah. Tertemiz oldu burası. Atalım bakalım base'imizi arkadaşlar. Elektrik devir kılıcı bitti buradan. Tertemiz oldu. Şimdi fırtına biçen gidiyorum. Bir tane daha uzun kılıç aldım. Bayağı güçlüyüm. Yani deşerim şu anda kim gelirse karşıma. Smolder 10'a 2 oynamış arkadaşlar. Onu da aldık. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Çok güçlüyüz. Oğlum adam 10'a 2 gidiyordu. Paramparça ettim. Ben burada bir base'iyim arkadaşlar da aman diyeyim. Herkes ölüyken şuraya bir totem.
Dayıoğlu telefonla konuştuğum için dahil olamadım.
Hoş geldin kardeşim. Neler neler yaptı kardeşim. Gel arkana yaslan izle. Paramparça etti.
İzliyorum oğlum.
Var mı pentam? Hazır mısın? Hazır mısın pentaya?
Bakıyorum. Hazırım.
Arkana yaslan izle burayı.
Tamam.
Penta. 11'e 3 Smolder var. Önce Smolder'ı keseceğim.
Uy.
Gerek kalmadı bu arada da. Neyse. Smolder nereye gitmiştir? Burada. Fırtına biçen bitti aslında. Base'leyebilirim de neyse biraz daha zorlayacağım. Bak şimdi Mustafa'cığım, burası bir taktik kankam. Herkes bana gelecek şimdi. Hepsini keseceğim. Hazır mısın? Hop ulti attım adam ona. Bana mı geliyor? Buradan 700 gold alacağım arkadaşlar. Kuleye 544 vuruyoruz ya.
Kanka kaçtım ben, öpüyorum seni.
Hadi görüşürüz. Ah lan yetmedi. Bir tık daha saldırı hızım olsa belki ama 3200 gold'umuz vardı. Fırtına biçen bitirdim. Bir tane araya Kraken sıkıştıracağım arkadaşlar ki çatır çutur vuralım diye. Ya bakın şimdi Smolder'a buradan koşuyorum. Smolder bekle beni. Aha ulti attı bir de bizimkilere. Bir tane vurdum.
Vallahi girdim attım flash'ı. <laughs> O da öldü, basamadı ultiyi. Bodozlama. Çok güçlüyüz arkadaşlar. Hasara bak lan. Lan ne vuruyoruz ha. Tek yer mi acaba Vel'Koz? <laughs> Vallahi tek yedi arkadaşlar. One shot. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Hasara bak. Arkadaşlar bu build'i kasın. Rank kasın üstüne bir de. Yetmedi. Yetse var ya. Kraken da bitti. Bir de ben bunun üstüne var ya giderim. Bir tane kanosamış çekerim. Bir de arkadaşlar hiddet karışımı alırım. Aman diyeyim. 400 AD ile. Ama oyun bitti gerçi ama. Geldim. Tek mi attım gerçekten? Abi clickbaitsiz tek atan Vayne diyebiliriz. Uf. Hasarımıza bakar mısınız arkadaşlar? Efsane vuruyoruz ya. Ben bilmiyorum. Uzun zamandan beri böyle bir Vayne build ile oynamamıştım. Tertemiz. Yani kırılgan şampiyonlar varsa kasacaksın bu build'i. Tak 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 tak. Hiç mahvolmuş Guinsoo Kraken uğraşmayacaksın. Ha ama meta tank metası olduğu için genelde build'ler o şekilde oluyor. Ama arkadaşlar baksanıza ya. Ah lan çok vurdu. Çok vurdu o adam da çünkü 21 kill var. Benimle aynı kill'de. Bak bak. Sanırım Smolder buraya gelecek arkadaşlar. Q'mu hazırlıyorum. Çok iyi. Ah lan ah lan. Oynardım arkadaşlar da. Neyse Kanosamış da bitti bari. Smolder benden bir seviye üstün. Bak Smolder da vuruyor. Ah lan. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Smolder gene geldi. Çok rahat adamı keserim sonra kaçırırım diye düşündüm arkadaşlar da. Şu Nocturne tek başına burada farm ettiriyor. Azıcık bir gitsek mi acaba? Bir tane de yine hiddet karışımı alacağım. Bence Yasuo keser. Helal bro. Git orayı şimdi. Baron alalım oradan, oyunu bitirelim. Biraz bu build'i göstermek için oyunu uzattım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu oyun aslında dakika 22'de biterdi. Ama full build halini size göstermek istediğim için sürekli, sürekli fight yapıyorum farkındaysanız. Ama ufaktan bitirelim. Oyunun boku çıkmasın. Şimdi oyunu bitirmek için yapmamız gereken ilk şey bottan push almak, sonra top'u ittirmek ve midi ittirmek arkadaşlar. Minyonları ittirip tek fight'ta oyun biter zaten.
Ekko'yu kestim. 2 yedi benden. Smolder sıkıntı. Bitti ön arkadaşlar. Baksanıza kuleye. Tamam, Nocturne'u da kestim. Let's go. 2-15 İrelia. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Takipte kalın. Abone olun. Görüşmek üzere.